Binlerce insan kazık yiyeceğine bir kişi kazık yesin, o da ben olayım diyerekten en çok istediğiniz Dawreek marka, artık doğru söylenişi nasılsa bilmiyorum ama Dawreek diyorum ben. Dawreek markanın 7 setiyle karşınızdayım. Çantayı açtığımda herhalde ilk kazığımı yedim diye düşündüm. Bunu neden düşündüm? Bunu da birazdan inceleyince sizlere anlatacağım. Hemen şöyle ürünlere bir bakalım. 8 Nm torklu somun sıkması var. Şarjlı darbeli matkap var. Bunun eksi yönden hemen hızlıca bahsedeyim. Her ürünü incelerken hemen hızlıca eksisinden bahsedeyim. Kitleme mekanizması yok. Mandrenden kilitleyemiyorsunuz böyle elinizde. Bu bana göre bir eksi. Kırıcı delicimiz var. Yine klasik 3 modlu. Spiralimiz var. Spiralde hemen eksi yönünü söyleyeyim. Şu tuşu kilitlemeli. Bu bana göre büyük bir eksi. Neden? Çünkü Allah göstermesin bunu kilitlediniz, düştü ve bu durumda artık ne olur? Bunu siz hayal edin. Devir ayarı var. Şöyle 4 kademeli. Bir dekupajımız var. Bundaki eksi yönü de hemen hızlıca söyleyeyim. Bıçağı taktığınız yerde maalesef otomatik böyle hani kolay bir şekilde tak çıkar olayı yok. Alyan ile söküp takmanız gerekiyor. Bu bana göre bir eksi olabilir ama aynı zamanda daha güvenli. Bu da artı olabilir. Artık siz nasıl değerlendiriyorsanız. 45 derecelik kesimler yapabiliyorsunuz ya da düz kesim yapabiliyorsunuz. Pandül ayarı var burada. Bununla beraber işte daha hızlı kesim ama biraz daha böyle tırtıklı kesim ya da daha yavaş ama daha temiz kesim yapabilirsiniz bununla. Bir de daire testlerimiz var. Bunda ise eksi olarak söyleyeceğim şey şu koruma kısmı şöyle şeyi keserken MDF'yi ya başta bir takılıyor, dönmüyor. Ondan sonra düzelince devam ediyor. Bu bir eksi olabilir. Zaten performansını gösterirken siz de göreceksiniz. Bir takılma hafiften oluyor. Ha şurası biraz daha düz olsaydı belki daha kolay giderdi diye düşünüyorum. Yine bunda da 15, 30, 45 derecelik kesimler yapabiliyorsunuz. Derinlik için dalma ayarı var. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Çalıştırmak için şuradaki güvenlik pimine basmanız gerekiyor tetiğe. Ondan sonra çalıştırabiliyorsunuz. Peki neden ilk kazımı yedim diye düşündüm. Şu şarj aletlerini elime aldığımda ya bu kadar hafif bir şarj aleti olamaz dedim. Yani içerisinde hiçbir şey olmasa yine bu kadar hafif olamaz. Ama bu bildiğiniz tüy gibi. Nasıl bu kadar hafif? Bunu da sökünce göreceğiz. Yani o kadar hafif ki bunu sökmeden duramayacağım. Bunu da sökeceğim. Bataryaları şu an sökmedik. Performans testinden sonra yukarı çıkınca bataryaları da söküp içerisine bakacağım. 36 volt 5 amper diyor. Sizce 36 volt ve 5 amper eder mi? Bunu sökünce göreceğiz. Açıkçası zaten 36 volt olmasını beklemiyorum. Ya bunun olacağı 21 volttur. Benim tahminim tabii. Ve 5 amper Bana biraz sallama gibi geliyor. Bu da en fazla 4 amper olur diye düşünüyorum. Tabii söküp bakacağız. Belki de değerleri doğrudur. Hep beraber göreceğiz.
Değerler ne diyordu? 5 amper 36 volt. Ya zaten ihtimal vermiyordum ama yine de açıp bakmak lazım. Bizim görevimiz açıp kontrol etmek, yorum yapmak değil. Açıp baktığımızda ne görüyoruz? 1500 miliamperlik piller var. 5 tane seri, bunlar da birbirine paralel. Bu da ne demek? 1,5 1,5 3 amper ediyor. Ve 10 pilden 18 volt dolu haline hesaplarsanız 21 volt ediyor. Yani 3 amper 18 volt ya da 3 amper 21 volt diyebilirsiniz. Yani en azından bari bilgileri keşke doğru yazsın. Yani şu an açıkçası bataryanın performansından memnunum. Normalde 4 amper diye satılan bataryalar hızlıca biterken bu öyle çabuk bitmedi. 5 tane alet kullandım. Halen bataryası var. Yani bu konuda aslında güzel ama yanlış bilgi verilmesi de kötü bir durum.
Böyle ilk hissiyatı biraz açıkçası bende bir kötü izlenim oluşturdu. Özellikle de şu batarya o kadar hafif ki ya dedim kesin dandik ürünler gönderdiler ve ilk kazımı yedim diye düşündüm. İncelemeden önce hemen şöyle bir vidalama yapayım dedim. Uzun bir vidayı dut ağacına attım. Yani dedim ki tamam. Bazen ummadık taş baş yararmış. Bu da o taşlardan biriymiş diye düşündüm. Tabi genel bir testini birazdan yapacağız. İyi mi kötü mü buna siz karar vereceksiniz. Bu markayı özellikle soruyordunuz. Ben de sipariş ettim. Ve şimdi inceleyelim ve performansına hep beraber bakalım. Bu sırada da kanala abone değilseniz halen abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi performansa geçelim. Şarjı geldiği gibi taktım. Yani boş değildi, full de değildi. Ama 2 saat kadar şarjda kaldı. Halen gösterge ışığı kırmızı yanıyordu. Acaba hep kırmızı mı yanıyor yoksa yeşile dönüyor mu onu bilmiyorum. Ama 2 saatin sonunda halen kırmızıydı. Ya hızlı şarj özelliği yok ya da yeşile dönmüyor. Şunları da söylemeyi unuttum. Hilti için böyle uçlar da var. Ve şöyle saklama kaplarına geldi. Gerçekten bu ince bir detay. Bana göre güzel bir şey. Delme uçları, lokmalar, yine lokmalar. Dekupaj için 5 tane bıçak. Birini taktım, 4 tane burada var. Yine 18 ve 20 numara bijon sökmek için lokmalar. 2 tane bıçak ve 2 tane de taşlama. 6 tane ürün saydık. 7.si hangisi? 7.si de bu oluyor. Hemen şöyle bir şey alalım. Şunu şuna taktığınız zaman el feneri olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de telefonlarınızı, herhangi bir aletinizi buradan şarj edebiliyorsunuz. USB ve Type-C giriş var. Ya bunun 7. ürün olarak sayılması biraz komik geliyor ama 7. ürün de bu. Toplamda da 4 tane batarya ile geliyor. Bunu da söyleyelim ve artık performansa geçelim. Tabii güvenlik her şey demektir.
Gözlüğümüzü takalım. Ve dut ağacı üzerinde bu testi yapıyoruz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü dut ağacı öyle çam ağacı vesaire gibi ağaçlara benzemez. Bayağı sıkı sağlam bir ağaç. Normalde bu kolu takmayacaktım. Ama videodan önce bir test edince buna ihtiyaç olduğunu hissettirdi bana. Bu yüzden beni biraz şaşırttı. Delme modunda ikinci viteste, pardon, ikinci vites aldım. Bakalım ikinci viteste ne kadar ilerleyecek hep beraber görelim. Haydi bismillah. İkinci viteste bu kadar gidiyor. Birinci vites alıyoruz ve devam ediyoruz. Oo. Geri hemen sökelim. İkinci viteste sökmeye çalışacağım. Bakalım sökecek mi? Tabii ki sökemiyor. Hemen birinci viteste söküyoruz. Isınmış mı? Hep beraber görelim. Evet, vidanın ne kadar ısındığını görün. Çünkü dut ağacına vida atıyoruz. Bayağı sıkı sağlam bir ağaç. Haydi bismillah. Yine ikinci vitesi aldık. Delme modunda. Da şöyle biraz daha geriye atayım ki daha zor olsun. Evet. Oo, iyi gitti ha. İkinci viteste iyi gitti. Şimdi birinci vites alıyorum. Haydi bismillah. Uf. Altından. <laughs> Dut ağacına deldi. Aşağı kadar indi. MDF bile delim yaptı. Kalkıyor şu anda. Testimizi yapalım. Görüyorsunuz. <laughs> Yine ikinci vites delme modu. Bir de şununla delim yapalım. Ondan sonra metale geçiş yapalım.
Uç böyle kötü bir uç olduğu için öyle kolay delmiyor. Ama gücü konusunda hiçbir sıkıntı yok. Yine ikinci vites delme modu. Haydi bismillah diyoruz. Vitesi 1'e alıyorum. Oo. Bununla işimizi bitirdik. Aynı bataryayla devam ediyoruz. Tamam. Evet. Sonuç ortada. Daha kalın bir uç takalım. Delme yapalım. Sıkarken 4 modu var. Şöyle göstereyim. Birinci mod 2, 3, 4. Yani şöyle en hızlı, en yavaş, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı ve en hızlı. Sökerken de 3 modu var. Bunlardan birincisi kontrollü sökme. Basıyorum. Duruyor kendisi. Bir daha basıyorum. Devamlı ama yavaş. Bir daha basıyorum. Hızlı ve devamlı. Yani yavaş, hızlı ve kontrollü. Öyle söyleyeyim. Bunları daha önce söküp söküp durdum. Hatta bunu 450 ile sökmüşüm. Bunun her türlü sökmesi lazım. Şöyle en üsttekini sökelim. Haydi bismillah. Zaten sökemez sahip olur. Şu anda kaçta? Bakayım. Oo, bu fazla kolay söktü ya. Setlerin karşılaşmasını yapacağım. O zaman zaten tüm setleri zorlayacağım. Tüm mesela somun sıkmaları daha büyük araçlarda deneyeceğim. Ya da daha büyük bijonlar alıp deneyeceğim. Hangisi sıkıyor, hangisi sökebiliyor? Bunu hep beraber göreceğiz. Bu yüzden takipte olmayı unutmayın. Böyle hemen kaçta bir de. Bir de yavaş modu alıyorum. Bu da yavaş modda sökelim. Takabilirsek. Heh.
Evet. Yavaş modda bayağı bir zorlandı. Tekrardan sıkalım. Burada 4'te 1 alalım. Hızlı da hemen test ediyoruz. Hızlı da zaten affetmiyor. Direkt söküyor. Şunu bir de kontrollü de sökelim. Sökünce duruyor. Araba bijonlarını çok çok rahat bir şekilde söküyor. Daha büyük araçların bijonlarını söküyor mu sökmüyor mu? Dediğim gibi bunu set karşılaştırmasında test edeceğiz. Ama gelen başlık şöyle göstereyim. Şimdiden böyle sıyıracak gibi. O yüzden sağlam bir lokma seti almanızı tavsiye ederim. Şuraya basıp sonra tetiğe basmanız gerekiyor. Aynı zamanda şöyle çektiğim anda böyle frenli bir sistem varmış gibi duruyor. Hemen kesim yaptığım yeri göstereyim. Kesimi nereden yaptım? Burada yaptım. Eslem dur bir dakika kızım. Evet. Şimdi görüyorum. Bu üst yüzeyi. Bu da arka yüzeyi. Arka yüzeyini tertemiz kesmiş. Üst yüzeyinde hafif bir tırtıklık var. Tabii bıçağın kalitesi arttıkça bu kesimler daha pürüzsüz, daha temiz olur. Ben burada sadece gücünü göstermeye çalıştım. Şuradan hemen 45 derecelik bir açı ayarını yapalım. Şu anda 45 derece yaptım. Bu bataryayı bir çıkartalım ilk önce. Tamam, dur. Bakalım gerçekten 45 derece mi değil mi? Evet, şu an 45 derece görünüyor. Güzel. Bak şu engel oldu. O yüzden şunu şöyle bir şöyle yapmak gerekiyor.
Biraz daha varmış. Değiştirirsek son derece oluyor gibi. Düz bir kesim yaptı. Bence gayet güzel bir kesim yaptı. Şimdi bataryayı çıkartalım. Bu arada tek bataryayla tüm testleri yaptım. Bakalım ne zaman bitecek hep beraber göreceğiz. Geldik dekupaja. Dekupajda şöyle bastığın zaman kilitli. Şöyle bastığın zaman da artık aktif. Hız kademe ayarı yok. Burada tetiğe siz ne kadar hassas basarsanız o kadar hızlı ya da yavaş kesim yapar. Şu pandülü sıfıra aldığımız zaman oynama yapmıyor. 3'e aldığım zaman şöyle yavaş yaparsam da belli oluyor. İleri geri ileri geri yapıyor. Bunu sıfıra alırsam oynama yok. 3 yaptığım zaman ileri geri oynuyor. Bu da daha hızlı kesim yapmanıza ama biraz daha tırtıklı kesim yapmanıza sebep oluyor. O yüzden bunu sıfıra alırsanız daha temiz kesim yaparsınız. Şunu şöyle kapatabilirsiniz. Evet. Şöyle koyarsak üst yüzey ve alt yüzey. Buradaki pürüz olayı bıçağın yönüyle alakalı. Eğer bıçak yukarı bakarsa altı temiz keser, üstü tırtıklı keser. Alta bakarsa da eyvallah sağ olasın, üstü düz keser, arkayı biraz daha tırtıklı keser. Yani bu biraz da bıçakla alakalı bir durum. Şimdi bunu sıfıra alıyoruz pandülü. Aradaki farkı göreceğiz. Şimdi buradaki kesimle biraz sonraki kesime bakalım.
Sanatsal çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi daha böyle tırtıklı bir kesim oldu. Arka yüzeyi yine temiz ama ön yüzeyinde daha fazla tırtık oldu. Bunun sebebi de pandül. Pandülü 3 yaptığın zaman daha hızlı kesim ama hassasiyet ayarı daha düşük oluyor. Bu yüzden sıfırda yaparsanız daha temiz bir kesim olur. Açıkçası gayet iyi bir sonuç çıkardı ortaya. Ben performansından memnun kaldım. Yani keserken, yön verirken de takılma falan olmadı. Ve bu arada halen aynı batarya ile teste devam ediyorum. Son olarak da kırıcı delici test ediyoruz. İlk olarak yalpa var mı? Buna bakalım. Şöyle vidalamaya alalım. Oo, çok iyi duruyor. Bence daha fazla göstermeye gerek yok. Ummadık taş baş yardı. İlk ön izlenim benim için açıkçası kötüydü. Beklediğimden iyi çıktı. Bataryası da halen dolu çalışıyor. Alt aleti de bununla kullandım. Bununla test ettim. Ve halen çalışır durumda. Hiçbirinde bir problem yaşamadım. Eksileri var. Performans olarak bana göre artıları var. Ama dediğim gibi iyi mi kötü mü yine buna siz karar vereceksiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtin.